Bazı günler evinde buzdolabın dolu da olsa, kesen ağzına kadar parayla dolu da olsa, imkanın olsa da oruç tut, biraz açlık çektir vücuda. Biraz şu vücut aç kalmayı görsün. Çünkü aç kaldığı zaman hem bedeni bakımdan sıhhat kazanır. Hem insanda şöyle bir hüzün, mahzunluk olur, boyun büküklüğü olur. O boyun büküklüğü de makbul bir şeydir. Kalbi rikkat kesbeder. Oruç, ikindi namazında Kur'an-ı Kerim okurken gözleri yaşarı yaşarı verir. Allah Allah der. Ben yani başka zaman böyle Kur'an okurken gözüm yaşarmıyor. Neden? Oruçlusun da ondan. Miden boş, kalbin çalışıyor. Mide ile kalp birbirine komşu iki tane uzuvdur. Birisi doldu mu ötekisi boşalır. Ötekisini sıkıştırır, çalışmasına meydan vermez. Mide insan tıka basa dolduruyorsun, kalp, gönül çalışmıyor. Kalp katı oluyor. Efendim acımak az oluyor, göz yaşarması az oluyor, tefekkür duygusu, ibret duygusu az oluyor. Mide boşalınca bu sefer kalp meydan buluyor, fırsat buluyor, gönül çalışmaya başlıyor. Merhamet duygusu işliyor, ibret duygusu işliyor, daha başka şeyler işliyor ve hayır ve feyiz geliyor insana. Onun için sadece Ramazan'a bırakmayalım oruçları. Pazartesi, Perşembe Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz oruç tutardı. Peygamber Efendimizin yolunda gitmek istemez misin?